Evet arkadaşlarım, merhaba. Güzel bir günden merhaba. Yolumuz eee, artık harekete geçmiş durumda. Hayat harekete geçmiş durumda. Uzun bir zaman kendini oluşturma ve kendini bulma yolunda bir zaman geçmişti. Artık ayağa kalkış ve harekete geçiş. İşim Herbalife. Herbalife işinin hayatla yoğrulma sürecini hepinizle, hepinizle YouTube kanalımda paylaşmaya devam edeceğim. Ee, ve bu videoları ve tüm Türkiye'yi artık seyredebilirsiniz. Koptum. Herbalife konusunda ve hayat konusunda koptum. Artık bu hayatı yaşamak ve Herbalife'ı hayatla beraber yaşamak nasıl bir duygu? Bunu göreceğiz. Çadırda kalmaya, koy koy gezmeye, insan tanımaya, insanlarda fark yaratmaya ve kendinde de aynı zamanda gelişime başlıyorum. Hepiniz beni seyredin anacığım. Asla vazgeçmeyin, seyredin. Çok şey kaybederiz. O yüzden hayat çok güzel. Yaşamaya değer. Hepiniz sağlıcakla kalın.